Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün ben de yemekten sonra oturdum, birazcık dinlendim. Daha sonra hiçbir şey yapasım gelmedi. Yani canım sıkıldı birazcık. Dedim ki madem evde canım sıkılıyor, karantinada neler yapılabilir? Bu konuyla ilgili bir tane içerik üreteyim ki benim gibi sıkılanlar seçenekleri değerlendirsinler. Normalde ben de tabii ki bu seçenekleri değerlendirip elimden geldiğince bazılarını uyguluyorum. Evde canımız sıkıldığında neler yapabiliriz? Karantina sürecinde neler uygularız, neler yaparız? Bununla ilgili kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu arada bu konuyla ilgili oldukça içerikler fazla. Virüsle tanıştıktan sonra maalesef herkes karantinada neler yapılır, evde sıkılınca neler yapabiliriz tarzında içerikler oluşturmuşlar. Ben de oluşturmak istedim. Belki sizlere denk gelmemiştir. Benden dinlemek istersiniz. Kim bilir. Her neyse, o zaman başlayalım mı? Öncelikle benim söyleyeceğim maddeyi beni tanıyanlar bilir ne diyeceğimi. Bol bol kitap okuyabilirsiniz. Küçüklükten beri okumak isteyip de okumadığınız, okuyamadığınız kitapları okuyabilirsiniz. Ya da farklı farklı yeni içeriklerle tanışabilirsiniz. Kitaplarla tanışıp yeni dünyalara yelken açarsınız arkadaşlar. Kitaplar gerçekten çok faydalı oluyor. Bazen kitap okurken içinde bulunduğunuz durumu unutup yepyeni dünyalara dalabiliyorsunuz. Bence çok faydalı. Aynı zamanda hem içinde bulunduğunuz diyelim ki bir sıkıntınız var. Sıkıntınızı unutursunuz. Hem de eğer sesli okumalar yaparsanız konuşma tarzınız, üslubunuzu düzeltmiş olursunuz. Diksiyonunuza katkısı olur diyeyim daha doğrusu. Ay bu olmadı ya, üf. Evde canınız sıkıldığınızda değerlendireceğiniz en faydalı içerik kitap okumaktı. Diyelim ki kitap okudunuz, artık kitap okumak istemiyorsunuz, başka bir şey yapmak istiyorsunuz. Film izleyebilirsiniz, günlük veya günde bir tane film izleyebilirsiniz veya günde bir iki tane film bitirebilirsiniz. Gerçekten öğretici nitelikte faydalı filmler var. Sadece faydalı filmler izlemenize gerek yok. İlginizi çekecek içeriklerde filmleri izleyebilirsiniz. Bazen küçükken bir yerde filmle karşılaşıyorsunuz. O filmi izleyemiyorsunuz. Hiç fırsatınız olmuyor. Bu küçükken dediğimde herhangi bir zamanda bir filmle karşılaşıyorsunuz. O filmi izlemek e, nasip olmuyor. İşte İlla ki bir yerlere not etmişsinizdir. İzlemek isteyip de izlemediğiniz, izleyemediğiniz filmler vardır. Bu karantina sürecinde bu filmleri izleyebilirsiniz. Farklı filmlerle tanışabilirsiniz.
Herhangi bir müzik aleti çalabilirsiniz. Yani diyelim ki internetten sipariş verdiniz, bir tane gitar aldınız. Bu gitarı internet üzerinden çalmayı öğrenebilirsiniz. İnternet üzerinden dersler dinleyerek çalmayı öğrenebilirsiniz. Zaten artık istediğiniz konuda, her konuda derslere rahatlıkla ücretsiz bir şekilde YouTube'dan veya Google üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Bu da teknolojinin faydalarından bir tanesi. Bunu iyi bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda yeni bir dil öğrenebilirsiniz. Diyelim ki İngilizcenizi geliştirmek istiyorsunuz, Almanca öğrenmek istiyorsunuz veya Rusça olabilir. Herhangi bir dil olabilir. Merakınız varsa, ilginiz varsa dili öğrenebilirsiniz. Bu arada internet üzerinden az önce söylediğim gibi her şeyi öğrenebiliyoruz artık. İnternet üzerinden ücretsiz dersler de alabilmekteyiz. YouTube'dan zaten siz isterseniz İngilizcenizi geliştirebilirsiniz veya başka bir dil öğrenebilirsiniz. Evde sıkıldığınız zamanlar pastalar, börekler, yeni yeni yemekler deneyebilirsiniz. Yeni lezzetler keşfedebilirsiniz. Kendinizi geliştirmiş olursunuz en azından birazcık aşçılıkta. Zaten evdeyseniz bol bol vaktiniz vardır. Sudoku çözebilirsiniz, bulmaca çözebilirsiniz veya puzzle yapabilirsiniz, yapboz yapabilirsiniz. Bunlar sizin için çok faydalı olacaktır. Hem dikkatiniz dağılmış olacak hem de zihin açısından geliştirici olacaktır bunlar. Dikkatiniz dağılmış olacak dedim ama yani en azından gereksiz şeyler düşünmeyeceksiniz. Eğer evde birkaç kişiyseniz, sizden başka bir kişi daha varsa satranç oynamayı da öğrenebilirsiniz. Bu arada tek başınıza da öğrenebilirsiniz. Evdeyken boyama etkinlikleri yapabilirsiniz. Farklı çeşitlerde boya alıp evde boyama yapabilirsiniz veya kendiniz resim yapabilirsiniz. En azından bu konuda da birazcık becerinizi arttırmış olursunuz. İlla çok iyi resim yapmanıza gerek yok. En azından e, bir hobi olmuş olur sizin için. Veya zihin geliştirici, zihin açıcı oyunlar keşfedebilirsiniz. Yeni yeni oyunlar keşfedersiniz. Bu oyunlarla vakit geçirirsiniz. En azından sizler için de hafızayı kuvvetlendirmek için de faydalı olur. Evde boş vakitlerimizi değerlendirmek için eş, çeşitli süs eşyalarıyla çeşitli takılar, tokalar, çantalar yapabilirsiniz veya örgü örebilirsiniz. Bu sadece kadınlar için geçerli değil, erkekler de yapabilir. Ne bileyim birkaç eşya alır, malzemeleri tedarik edersiniz, alırsınız. O malzemelerden farklı şeyler üretebilirsiniz, ortaya çıkarırsınız. Zaten gün boyunca evdesiniz, hareket etmiyorsunuz. Vücudunuzun birazcık harekete ihtiyacı var. Eğer hareketsiz durursanız sağlığınız açısından, kilonuz açısından bu hiç iyi olmaz. Bu yüzden bence evde bir saatinizi spora ayırmalısınız. Eğer dışarı çıkamıyorsanız, yürüyüş yapamıyorsanız, zaten karantina sürecinde çıkılmıyor dışarı. Muhtemelen ilerleyen zamanlarda tamamen yasaklar gelecek, hafta içi de dahil olmak üzere.
Bu yüzden günlük spor yapabilirsiniz bir saat boyunca veya meditasyon, yoga, pilates gibi diğer spor dallarını da deneyebilirsiniz. Sizler için geliştirici olacaktır bunlar. Spor hem beden açısından hem de zihin açısından insanları çok iyi hissettiren bir şey. Şey. Evdesin, odandasın, sıkılıyorsun. Ne yapabilirsin? Müzik dinleyebilirsin. Müzik açıp detone bir şekilde dans edebilirsin. Ne de olsa kimse görmeyecek yani eğer odana kapandıysan ya da kardeşlerinle beraber dans edebilirsin. Evde karantina sürecinde evi toplayabilirsiniz, evi temizleyebilirsiniz. Hatta bu yapılmalı. Temizlik de gerçekten insana iyi gelen bir şey. Bazen diyelim ki canın sıkıldı. Bir gün mutfağı temizlersin, ertesi gün yatak odanı temizlersin, bir sonraki gün salonu temizlersin. Örnek veriyorum. Bu şekilde de vaktini değerlendirebilirsin. Aynı zamanda hareket de etmiş oluyorsun. Ya da kıyafet dolabını açıp kıyafetlerini gözden geçirebilirsin. Yazlıklarını, kışlıklarını, baharlıklarına bakarsın. Giymediklerini ayırıp etrafında ihtiyacı olan kişilere verebilirsin. Bu da sana iyi gelecektir. Aynı zamanda kıyafetlerine bakıp sen kendine yeni yeni kombinler deneyebilirsin. Eğer kadınsan kendine makyaj yapabilirsin. Makyaj ürünleri deneyebilirsin. Yeni yeni. Bu karantina sürecinde aynı zamanda en güzel etkinliklerden bir tanesi de yazı yazmak. Günlük tutabilirsiniz veya herhangi bir konuda deneme yazabilirsiniz. Diyelim ki o gününüz çok güzel geçti veya kötü geçti. Bunu kağıda aktarabilirsiniz veya en yakınınızdaki ailenize veya arkadaşınıza söylemek istemediğiniz şeyleri kağıda aktarırsanız sizler için bu biraz daha rahatlatıcı olacaktır. Aynı zamanda duygularınızı aktarabilme yeteneğiniz, beceriniz de gelişmiş olur. Karantina sürecinde telefon rehberinize bakıp hiç uzun süre boyunca konuşmadığınız arkadaşlarınızı arayabilirsiniz. En azından onlarla aranızdaki mesafeyi de uzatmamış olursunuz veya tekrar samimiyeti yakalamış olursunuz. Eğer teknolojiyle aranız iyiyse kendinize bir e, sayfa açabilirsiniz, bir site açabilirsiniz. Bu sitede blog yazabilirsiniz veya başka şeyler paylaşabilirsiniz. Site açıp da para kazananlar var. Farklı sayfalara yazı gönderip, şiir gönderip, makale, roman, öykü vesaire gibi yazı türleri gönderip para kazananlar da var. Dergilere, gazetelere vesaire. Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz teknolojiyi. Karantina sürecinde evde yapılması gereken şeyleri tek tek sizlere saymış oldum. Bu arada kendinize bazen çay ısmarlarsınız, kahve ısmarlarsınız. Oturursunuz, dinlenirsiniz, kafanızı dinlersiniz, geçmişinizi, geleceğinizi değerlendirirsiniz.
Geleceği değerlendiremeyiz ama şu anda gelecek hayalleri kurabilirsiniz veya geçmişinizde yaptığınız hatalardan ders alabilirsiniz. Aslında böyle bir maddeyi niye söyledim bilmiyorum ama geçmişe hiç bakmamak daha iyi aslında. Ancak insanları tanımak açısından, yolumuzu tekrardan doğru bir şekilde çizebilmemiz açısından bazen geçmişe de bakmak gerekiyor. Şimdi saydığım seçenekler çok fazlaydı. Ne dedim? Kitap okuyabilirsiniz, film izleyebilirsiniz, yeni yeni yemekler, lezzetler keşfedebilirsiniz. Aynı zamanda yeni dil öğrenebilirsiniz, yeni müzik aleti çalabilirsiniz, zihin geliştirici etkinlikler yapabilirsiniz, bulmaca, yapboz, puzzle gibi şeyler çözebilirsiniz, örgü örebilirsiniz, yeni el işleri öğrenebilirsiniz, İnternet sitesinde blog yazarlığı yapabilirsiniz veya başka şekillerde kendinizi geliştirebilirsiniz internet üzerinde. Aynı zamanda bunu söyledim mi bilmiyorum ama YouTube'da kendinize faydalı olacak, sizlere faydalı olacak içerikler dinleyebilirsiniz. Benim en çok yaptığım şeylerden bir tanesi bu. Bana faydalı olabilecek veya kendimi geliştirmek istediğim zaman farklı kategorilerde kişisel gelişim, felsefe, bilim ve teknik vesaire gibi konularda YouTube'dan içerikler dinleyebilirsiniz. Şimdi burada ben sizlere fikrimi aktardım. Peki ben hangisini yapıyorum canım sıkıldığında? Ben çoğu zaman vaktimi kitap okumakla geçiriyorum. Bazen bazı zamanlar, şu anda bunu burada yapmıyorum ama evdeyken, yani kendi ailemin yanındayken vaktimi aynı zamanda izlemediğim filmleri izlemekle geçiriyordum. Bu filmler de gerçekten insanlara farklı bakış açısı kazandırabiliyor. Okuduğum kitabın yeri ayrı, izlediğim e, filmlerin yeri ayrı. İkisi de farklı tatlar verebilmekte bizlere, farklı şeyler öğretebilmekte. Özellikle bakış açısını geliştirme yönünden gerçekten kitapların ve filmlerin çok faydası olmakta. Bana faydası oldu yani. Vaktimi e, bu arada bazen ben bu arada vaktimin çoğunu ben YouTube'da geçiriyorum. YouTube'da faydalı olabilecek içerikler dinliyorum. Hatta gerçekten çok seviyorum içerikler dinlemeyi. Kitaplarla ilgili olabiliyor bu. Felsefeyle ilgili olabiliyor. Filmlerle ilgili olabiliyor. Bilimle ilgili oluyor. Farklı kategorilerde siyasi konular da oluyor. İçerikler dinliyorum. Kendimi geliştirmek için yapıyorum bunu sadece. Şunu da belirtmek istiyorum. Sizlere söylüyorum ya, boş vaktimizi nasıl değerlendirebiliriz, karantinada neler yapabiliriz diye. Bu arada bazen canımız hiçbir şey yapmak istemeyebiliyor gerçekten. Televizyonu açıp karşısına uzanabiliyoruz. Bu da normal bence. Ama tüm günümüzü sabahtan akşama kadar televizyonun karşısında geçirmek bizler için hiç iyi olmayacak, faydalı olmayacak. O günümüz boşa gitmiş olacak. Bu yüzden canınız sıkıldığında işte yapmanız gereken seçenekleri sizlere aktarmış oldum. Sadece bunlardan ibaret değil, benim aklıma gelenler şimdilik bu kadardı.
Belki aklınıza gelenleri sizler de yorum olarak yazarsınız neler yapılabilir diye. Neyse arkadaşlar, içeriği fazla uzatmak istemiyorum. Konuşulacak şey çok aslında. Konuşunca çok şey çıkıyor ancak içerik fazla uzamasın. Kendinize iyi bakın. Vaktinizi güzel değerlendirin. Sizleri geliştirecek şeyler yapın veya sevdiğiniz şeyleri yapın. Aslında benim söylemek istediğim kısaca kendinizi geliştirecek şeyler yapın, güzel şeyler, kendinizi iyi hissettirecek şeyler yapın dersem daha iyi olmuş olacak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Eğer bu içeriği gerçekten beğendiyseniz arkadaşlarınıza yollayın. Onlar da abone olsun. Çünkü abone sayısı hep yerinde sayıyor. Birazcık artsın, birazcık izlensin istiyorum. O kadar emek ediyorum sonuçta. Gerçi ben de bu içerikleri hobi olarak çekiyorum. YouTube'a bazen kitap özeti olabiliyor. Bazen farklı kategorilerde içerikler üretiyorum. Çok da farklı olmasa da ee, öyle ya. Çok da uzatmayayım ben. Kendinize iyi bakın. Ee, sizleri seviyorum. Eğer beni seviyorsanız. Haydi bakalım.